Bugün sizleri bir gölge oyunuyla karşılaştırdık. Ee, birin, iki bölümlük olacak. Birinci bölümümüz Ramazan Bayramı ile ilgili. İkinci bölümümüz de e, o park yarı saydam ve saydamla ilgili. Evet, başlayalım birinci bölümümüzde. Bir, iki, üç. Başladık. Lay la lay la lay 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 la lay la lay. Aa Zeki amca sen burada mıydın? Evet evet çocuklar, bir işim vardı da. E, o zaman elinizi öpeyim ya. Tamam çocuklar. Al sen de öp. Hı. Ya çocuklar, benim cebimde şeker ve para olması gerekiyordu. Alın. Hı. E, çocuklar nasılsınız? İyi siz? Ben de iyiyim. Ben şey için gelmiştim ya dışarı. Ee, yarın e, akşam saat üçte bir e, şey yapacaktım. Eğlence yapacaktım. Davul çalacağım ya, bayram ya. Ha tamam o zaman biz yapalım mı? Tamam o zaman çocuklar. Saat üçte buluşalım. Alın bunlar da sizin manileriniz. Tamam. Hadi o zaman saat üçte buluşalım. Görüşürüz. Saat üçte. Lay koş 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 koş. Ha, Zeki amca hadi o zaman başlayalım. Ha sen davul mu getirdin Zeki amca? Aa, evet çocuklar, davul çalacağım hem de. He, tamam o zaman başlayalım. İlk siz başlayacaksınız. İki defa tekrarlayacaksınız ben davulu çaldıktan sonra. Tamam o zaman. Ve bir, iki, üç başlayın. Senden çiçek isterem, gider elma alırsan. Kafahan fırıldan da laşloş gibi kalırsan. Dum tek tek dum tek tek dum tek tek dum tek tek. Dum tek tek dum tek tek dum tek tek dum tek tek. Bir daha. Senden çiçek isterem, gider elma alırsan. Kafahan fırıldan da laşloş gibi kalırsan. Dum tek tek dum tek tek dum tek tek dum tek tek. Son bir kez daha. Senden çiçek isterem, gider elma olursan. Kafahan fırıldan da laşloş gibi kalırsan. Dum tek tek dum tek tek dum tek tek dum tek tek. Evet bu kadardı çocuklar. Ha tamam o zaman görüşürüz. Görüşürüz. Aa, bu arada saat altıda camiye gelin. Namaz kılacağız ya. Tamam o zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar. E, gölge oyunumuzun birinci bölümü bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ve ikinci bölümümüze geçiyoruz.
İstediğiniz istediğiniz şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ve ikinci bölüme geçtik.